Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuçcan. Bugün geçtiğimiz günlerde artık resmen kullanıma sunulan iOS 16'nın mutlaka bilinmesi ve kullanılması gereken özelliklerine yakından bakacağız. Videomuz içinde yaklaşık 10 farklı özellik yer alacak. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden özelliklere geçelim. iOS 16'nın en önemli özelliği kesinlikle kilit ekranlardaki özelleştirme. Gördüğünüz gibi kilit ekranlar artık değişti. Farklı kilit ekranlar oluşturabiliyorsunuz. Hatta şöyle hemen gösterelim. Diyelim buradan bir sürü alternatif görüyorsunuz. Hem kendi alternatifleri var hem de siz de galerinizden bir fotoğraf seçebiliyorsunuz. Öneriler de var. Diyelim bir tanesini seçtik. Burada yapabileceğiniz pek çok şey var. Öncelikle yukarıda olan kısmı değiştirebilirsiniz. Burada gün doğumunu ekleyebilirsiniz veya etkinliklerinizi ekleyebilirsiniz. Diyelim burada ekledik. Saatte çeşitli değişiklikler var. Gördüğünüz gibi 8 farklı font verilmiş saat için. Bunlardan birini seçip renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Hemen onu da gösterelim. Sarı bu arka planı pek olmadı. Şöyle yapalım. Ve yine en önemli özelliklerden biri widget desteği oldu. Artık kilit ekranına widget da ekleyebiliyorsunuz. Örneğin buradan widgetları değiştirebiliyorsunuz. Şu an için Apple'ın kendi sunduğu widgetlar var. Ama ilerleyen dönemde Google'ın ve diğer üçüncü parti sağlayıcıların da kendi widgetlarıyla burayı destekleyeceğini de söyleyelim. Bunun dışında burada tabii ki odak modu var. Artık buradan odağınızı da ayarlayabiliyorsunuz. Bu da önemli bir özellik oldu. Örneğin şuradan hemen odağa şöyle tekrar alayım. Şuradan odağa tıkladığınızda buradan hemen artık kilit ekranınızla odağınız birlikte çalışabiliyor. Odak modunu aldığınızda spesifik bir kilit ekranına telefon geçebiliyor. Kilit ekranı bu şekilde. Hemen bir başka özelliğimize geçelim. Evet, iOS 16 için özellikle bizim ülkemiz için en önemli özellik çeviri kısmına Türkçe desteğinde artık gelmesi. Gördüğünüz gibi sağ üst kısımda Türkçeyi görüyorsunuz. Hemen şuradan basit bir kelimeyle deneyelim. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çevirideki Türkçe desteğini kullanabiliyorsunuz. Yine iOS 16 ile gelen en önemli özelliklerden biri fotoğraf, yani fotoğraftan bir görsel croplama. Bence çok da iyi çalışıyor. Hemen burada bir köprü görselimiz var. Üzerinize bastığında bakın gördüğünüz gibi köprüyü tek başına aldı. Bunun aslında en güzel kısmı çok hızlı bir şekilde yapması ve kopyalamayıp paylaşma özelliği de sunması. Direkt gördüğünüz gibi etrafında bir çizgi belirdi. Çok rahat bir şekilde dilediğiniz şekilde bunu paylaşabiliyorsunuz. Eğer sık sık görselden, bir fotoğraftan görsel ayıklıyorsanız sizin için çok kullanışlı olacaktır. Bildiğiniz gibi bunlar genelde üçüncü parti uygulamalarla yapılıyor. Ama artık iOS 16 kullananlar için ücretsiz olarak direkt bir şekilde kullanıma sunulmuş durumda. Artık iOS 16 ile beraber hava durumu uygulaması da çok daha verimli ve çok daha fazla özellik sunuyor size. Örneğin gördüğünüz gibi aşağı indiğinizde herhangi bir güne tıkladığınızda detaylı özellikleri alabiliyorsunuz. Örneğin şuraya tıkladığınızda rüzgar, yağış, hissedilen nem oranı vesaire pek çok detayı güzel ve rahat bir şekilde size sunuyor. Buradaki güzellik ise yani herhangi bir efor sarf etmeden tüm detayları size sunabiliyor olması. Ve bir diğer önemli özellik ise galerideki yinelenenler özelliği. Burada aslında eğer galerinizde aynı fotoğraf veya aynı görsel 2-3 kere yenileniyorsa size bunu gösteriyor ve bir birleştirme olanağı sunuyor. Yani siz aslında burada galerinizdeki fazlalıklardan kurtuluyorsunuz. İki öğeyi birleştirdiğinizde artık iki öğe tek bir öğe olarak karşınıza çıkıyor ve burada yüksek çözünürlüklü olanı seçiyor. Oldukça başarılı bir özellik. Galerisi aynı fotoğraflar, aynı görseller yüzünden kalabalık olan insanlar için gerçekten çok kullanışlı. Klavye geri bildirimi de iOS 16 ile beraber karşımıza çıkan özelliklerden biri. Zaten sesli geri bildirim vardı, artık dokunuş üstünden de bir haptik geri bildirim alınabiliyor. Bu özelliği açtığınızda klavyeye her bastığınızda bir titreşim geri dönüşüm alıyorsunuz. Bu da daha gerçekçi bir klavye deneyimi sunuyor. Bu özellik yıllardır Android tarafında vardı ve iOS kullanıcıları da uzun zamandır bekliyordu. iOS 16 ile beraber bu özellik de karşımıza çıktı. iOS 16 ile gelen başka bir özellik ise dikte özelliği. Dikte ile artık dikteyi çok daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Dikte dillerinde hemen Türkçeyi görebilirsiniz. Burada aslında siz konuştuğunuzda size otomatik olarak Türkçeyi yazıya döküyor. Oldukça kullanışlı bir özellik. Özellikle erişilebilirlik ve erişilebilirlik özellikleri açısından oldukça verimli. Çentik ile kaybolan bir özellik pil yüzdesinin göstermesiydi. Gördüğünüz gibi sağ üstte şu an 91 pil yüzde bir görüyorsunuz. Bu özellik normalde yoktu. iOS 16 ile beraber geri geldi. Hemen pil ayarları içinde pil yüzdesini göster kısmından bu özelliği aktifleştirip tekrar kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pil yüzdesini aktifleştirdiğimde sağ üst kısımda ne kadar pilim kaldığını detaylı bir şekilde görüyorum. Oldukça yani aslında sevdiğimiz bir özellik iOS 16 ile beraber geri gelmiş oldu. Evet, iOS 16 ile beraber artık bir default fitness app'imiz de var. Buradan fitness ile ilgili tüm detaylarınızı, spor aktivitelerinizi takip edebilirsiniz. Bu fitness uygulamasındaki detayları gördüğünüz gibi yürüyüş veya koşu, artık hangi spor aktivitesini yapıyorsanız detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz özet kısmından. Diğer kısımda ise burada aile aktiviteyi paylaş kısmı da bulunuyor. Şu an ben paylaşmadım ama eğer spor odaklı, sporu hayatınızda ön plana tutuyorsanız fitness uygulaması sizin için gerçekten güzel bir tercih olabilir. Evet, maillere artık bir maili, atılan maili geri alma geldi. Hemen gördüğünüz gibi aşağıda göndermeyi geri al dedim. Geri aldığım gibi de taslağa çekildi. Artık bu şekilde gönderdiğiniz mailleri yani tabii ki belli bir zaman zarfında geri alabilirsiniz. Aynı özellik bu arada mesajlar kısmında geldi. Orada da mesajı geri alma, editleme, mail için yine reminder, hatırlatma gibi özellikler iOS 16 ile birlikte sunuldu. Evet, dikte özelliği de artık çok daha verimli bir şekilde çalışıyor. Hem yazıp hem konuşabiliyorsunuz. Yani konuşmanızı yazıyla bölüp tekrar konuşma kısmına geçebilirsiniz. Oldukça verimli bir şekilde bir dikte özelliği mevcut artık. Evet, iOS 16'nın 10 önemli özelliğini sizlerle paylaştık. Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.